Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yıldız Gökberk Demirci çiftinden aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerle geldim arkadaşlar. Sevilen sevdiğimiz muhteşem çiftimizin aşk ve sevgi dolu görüntülerini en romantik paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone Yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.